İçerideler mi?
İçerideler abi.
Galip yılanı kim bilir korkudan hangi deliğe saklandı şimdi.
Ya derdi ne bu adamın? Ne istiyor Mustafa'dan?
Lisede çok yakın arkadaştılar ama sonra ne olduysa Galip Mustafa'ya düşman oldu. Ya Yalçınoğlu ailesiyle aramız hiçbir zaman iyi olmadı ama Galip'in Mustafa'ya nefreti hastalık. Saplantı gibi.
Doğrudur ama işte bu söylediklerinde Mustafa'yı dışarı çıkartma konusunda hiçbir işimize yaramıyor.
Ne yapacağız peki?
Vallahi Galip'in şikayetini geri alması konusunda ikna etmekten başka bir şansımız yok.
Bir yolunu bulacağız Maria.
Sağ olun Nadire.
Bir şeye ihtiyacın olursa ararsın beni.
Ararım, sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Maria Yıldırım'la tanışmamızın zamanı geldi artık.
Babamın kalbi yok İclal.
Şahin.
Mustafa'ya bunu yapan bana kim bilir ne yapar.
Allah esirgesin Şahin'im. Konuşup da kötüyü çağırma. Geliyor çünkü sonra.
Baba, dayanamadın değil mi? Mustafa'yı çıkarmaya gidiyoruz.
Yok. Sadece dışarıya çıkacağım. Ama yalnız çıkıyorum.
Bebeğin babası kimse haber edelim de gelsin sahip çıksın ikisine de.
Kimse kimseye haber vermeyecek. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Evet, dinliyorum.
Bizim bir bebek... Mustafa, sana vurulmadan önce söyleyeceğim şeyi merak ediyor musun?
Evet. Ne söyleyecektin?
Bizim bir bebeğimiz olacak sevgilim.
Bebeğimiz olacak bizim. Doğru mu duyuyorum? Allah'ım çok şükür.
Sakın merak etme, tamam mı bebeğim? Babanı oradan çıkaracağım.
Maria. Şükür kavuşturana. Sonunda yüz yüze görüşebildik. Galip Yalçınoğlu ben. Geçen gün Candemirlerin mızıkçılığı yüzünden tanışamamıştık.
Ne istiyorsun benden?
Bir anlaşma yapmak istiyorum seninle.
Ne anlaşması?
Anlaşma şu. Arazini bana vereceksin.
Ya vermezsem?
Vermezsen sevgilin hapislerde çürür.
Ne?
Yarına kadar sana müsaade Maria. Bu gece düşün, taşın, kararını ver. Mustafa'yı mı daha çok seviyorsun, araziyi mi? Bu arada tanıştığıma çok memnun oldum. Bence bundan sonra arayı çok uzatmayalım. Ha?
Nos vemos mañana Maria. Ciao ciao.
Aa, Maria geldi ya.
Entonces hiciste todo eso porque quería mis tierras. Es un pelotudo.
Bekir. Bekir uyan. Uyan artık adam.
Ne oluyor ya? Hırsız mı var?
Hırsız değil, Maria geldi.
Maria mı geldi?
Ha. Hadi hadi. Hadi hadi.